Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapadım. İzleyenlerin adına da niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin arkadaşlar. Bakalım fincanımız bize bugün neler söyleyecek. Hep beraber dinleyelim. Öncelikle kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Zile basıp tümünü işaretlediğinizde gün içerisindeki videolarımdan da haberdar oluyor olacaksınız arkadaşlar. Buket Hanım size nasıl ulaşım sağlayabiliriz diye soruyorsunuz. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından aşağıda bıraktığım link WhatsApp linki 0533 031 01 32 telefon numarası üzerinden direkt bana ulaşım sağlamanız mümkün. Şimdi ben fincanı kapatmadan önce izleyecek olan herkesin gönüllerinden geçirdikleri gerçekleşsin inşallah diyorum ve bu şekilde niyetleniyorum arkadaşlar. Şimdi sizlere de göstereceğim. Bakalım fincanımız bize neler söylüyormuş bugün. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle sivrilen sıkıntılarınız, attığınız sıkıntılarınız da çok net yansımış buraya. Tabii ki de sizlere de göstereceğim. Şöyle yapalım. Şimdi ben bir fincanın geçmişi varsa mutlaka dile getiriyorum. Bugünümüzün tek sebebi yaşadıklarımızdır. Böyle düşünmemizin, böyle güçlü olmamızın, bu kadar kararlı olmamızın sebebi geçmişten gelir. Bakalım geçmiş bize neler söylüyor ve geleceğimize nasıl yansıyacakmış. Özellikle geçmişte bıraktığınız iki kişi varken karşınızdaki insanın arkasında da destekleyeni var. Sizin arkanızda bir kişi var. Elinizde küçücük bir şey tutmuşsunuz. Sanki elinizde bir bebek gibi, bir haber gibi bir oluşum olabilir. İşe girmek için iş planı, bir proje olabilir ama bir şey tutuyorsunuz ve gözünüzden sakınırcasına kıymet verdiğinizi görüyorum. Arkanızda destekleyen bir insan var. Fakat karşınızdaki insanın arkasında destekleyenleri Trabzon'un T'si, Şırnak'ın Ş'si bir E harfi görüyorum. Biraz hatta karışık bir 5 rakamı var gibi. Böyle ayın 5'inde bir 5 ay önceniz demeyeceğim. Çok uzak öncesi gibi değil. Daha çok böyle daha yakın bir geçmiş gibi çıkmış ama 5, 15, 25 rakamlarında bu konuşmayı gerçekleştirmişsiniz. Ve bu konuşma çok parlak geçmiş değil. Daha doğrusu şöyle, karşınızdaki insanı boşu boşuna belki size negatif anlamda dolduran ya da aslında olayların buralara gelmesini sağlayan iki ayrı kişi var diyebiliyorum. Yani biraz kadersel bazı şanssızlıklar yaşanmış gibi. Siz kendinizi güçsüz ya da dirayetsiz hissetmişsiniz gibi görüyorum. Sahip olduğunuz şeyi korumaya çalıştığınızı görüyorum arkadaşlar. Yani bekar, daha doğrusu şöyle, evlisiniz, bir çocuğa sahipsiniz ve ayrılmak istiyorsunuz. Karşınızdaki insan zorluk çıkartıyor çünkü arkasından da güç aldığı iki kişi daha var. Yani aslında problem karşınızdaki kişi de değil ya da partneriniz de değil, bariz onun arkasındaki iki kişiymiş gibi bir durum.
Maalesef ki böyle bir şey yaşanmış. Sonuç itibariyle kısmetli taraf kalmışsınız. Ayak hizanızda kalan bir insanın olduğunu görüyorum. Diğer taraf diğer iki kişiyi dinlemek durumunda kalmış, anlaşılan o ki parasal anlamda da çünkü sorumluluğunuzu tek başınıza üstlenmeye çalıştığınızı görüyorum. Bugününüze baktığım zaman arkadaşlar bir dava durumuna yansımış artık. Yani boşanma arifesindesiniz diyebilirim. Kendinizi kanıtlamaya çalıştığınız mecburi bir durum içerisindesiniz. Başlarda sıkılmışsınız ama şu an savaşçı bir ruhta olduğunuzu çok net görüyorum. Bazı şeyleri dengede tutmaya çalışıyorsunuz her şeyden önce. Çünkü dediğim gibi sahip olduğunuz bir şey var. Tam da elinizde tutuyorsunuz. Ona zarar gelmemesi adına bazı şeyleri dengede tutmak zorundasınız. Ben onu çocuğunuzmuş gibi değerlendirdim ama hani kolektife bakıyorum arkadaşlar. Hani belki de sizin kurduğunuz iş, çocuğunuz gibi değer verdiğiniz bir şey. O yüzden çocuk dedim ama siz kendi hayatınıza göre değerlendirin. Harekete geçtiğinizi görüyorum. Durmak zaten aslında size zarar veren şeymiş. Siz harekete geçmişsiniz ama sağ ya da sol, yani bir şekilde dengede. Çok sağ yaparsanız devrilirsiniz, çok sol yaparsınız devrilirsiniz. Öylesi güzel bir denge kurmak zorunda kalmışsınız ki aslında bununla da alışmış olduğunuzu görüyorum. Tabii ki de bazı şeylerden mutsuzluğunuz yansımış ama tek mutsuzluğunuz sadece edindikleriniz değil de daha ne yapabilirim, nasıl olmalı der gibisiniz. İç sesinize kulak verdiğinizi görüyorum arkadaşlar. Yani cenin pozisyonunda bir bebek görüyorum bugününüzde. Bu güzel gelişmelere gebe olmak demek. Gerçekten aileyi bekleyen bir bebek haberi de olabilir tabii ki de ama şimdi bir ayrılık gibi gördüğüm bir mecburi bir durum yaşandığı için ve günümüze baktığımda da çizgiler olduğunu gördüğüm için aslında nereden biliyorsun ki altının üstünden güzel olmadığını. Yani siz belki de bir ayrılık yaşıyorsunuz fakat bu ayrılık size inanılmaz iyi geliyor. Şimdi belirli çizgiler var. Yani kendi hayatınızı sınırlandırmışsınız artık. Önünüzde hedefiniz belli. Kaldı ki şöyle bir şey var. Gördüğüm o belgeler, dava ise, mahkeme ise kesinlikle şöyle birkaç ay daha onun akıbeti belli olmayacağını görüyorum. Var olan davalar belki uzayabilir, ötelenebilir, tarih uzayabilir arkadaşlar. Şu tarihte bitecek dediğiniz şey aslında ötelenebilir. Ben ki Mayıs'a kadar devam edecek bir mahkeme durumu görmekteyim. Bununla alakalı olarak Nisan'da yanınıza destekleyen bir insan duruyor. Bu insan da sizi şöyle ki sanki yıllardır yani hani ben böyle hep aynı örneği veriyorum ama yani karşınızda duran insana güveniyorsunuz bir kere. Koşulsuz şartsız bir güvenme hali var. Yani yanınızda kendinizi güvende hissedebileceğiniz kadar tanıdığınız bir insan olduğu için de hep derim ki ben bu gibi durumlarda çok uzun zamandan beri tanıyorsunuzdur. Ya çocukluk aşkınızdır, ya çocukluk arkadaşınızdır, ya çocukluk dostunuzdur, ya kuzeninizdir, bir kan bağınız vardır vesaire derim bu gibi gördüğüm durumlarda. O yüzden diyorum ki çok uzun zamandan beri tanıdığınız bir insanın desteğini alacaksınız. Özellikle Nisan ayı gibi bir yola gitmek, bir şey almak, bir karar vermek, bir yol çizmek.
ile alakalı bir başlangıç sizi beklemekte. Var olan mahkeme ile alakalı gördüğüm o dava durumları arkadaşlar Mayıs'ta gibi netleşiyor. Şahlanmış atınız var. Kuyruğu kalkmış resmen. Şaha kalkmış bir at. İki kişi başucunda konuşuyor. Yani sizin hayatınızda her şeyin bitti dediğiniz tüm olumsuzlukları, bütün sayfaları, bütün dava sizi uğraştıran ve yoran bu enerjinizi de emen tüm enerjinizi oraya yoğunlaştırdığınızı görüyorum çünkü. İşte bunu Mayıs ayında atlatacaksınız. Yani ben özellikle artık aslında tam da zaten gücüm de yoktu, bir adım daha atacak takatim yoktu diyecek kadar da yorulduğunuzu görüyorum. Bir kere sonucunuzu gördüm. İkiye bölünüyor. İki parçada alıyorsunuz. İki aşamada yapıyorsunuz. Yani biri bir yerde, biri bir yerde olacak şekilde ikiye bölünmüşlük var burada. Köprü kurduğunuzu görüyorum bu iki şey arasında çünkü. Ama sevinen tarafsınız. Hatta aile kutlaması yapılacak kadar mutlu bir sonuç elde ettiğinizi görüyorum. Bir insan sizi öylesi güzel bir destekliyor ki iyi ki var aslında. Siz de bunu fark ediyor olduğunuzu görüyorum. Çok yani şöyle çekiç gibi inatçı, böyle defalarca aynı yere vura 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 bir konuda inatçı olan bir insanla mücadele ettiğinizi görüyorum. S harfi görüyorum. Karşınızdaki insanın yalan, tırnak yeme, uyuşturucu, kumar vesaire tarzında kötü de bir, hani bu arada yalan diyorum, tırnak yeme diyorum, uyuşturucu, kumar diyorum. Yani demek istediğim bir alışkanlığı söz konusu ama bu alışkanlık ona zarar veren ve kötü diye bilinen bir alışkanlık. Yani o yüzden hani tırnak yeme de bir kötü alışkanlıktır, hırsızlık kötü alışkanlık da olabilir. İşte yalan söyleme, tırnak yeme, kumar oynama, uyuşturucu, ne ise artık kötü alışkanlık adı altında aklınıza ne geliyorsa karşınızda insan, yani karşınızdaki insandan bunun mücadelesini verdiğinizi görüyorum. Yani yalan atma der gibisiniz. Hani tırnağını yeme evladım diye uyarır ya anneler. Onun gibi bir uğraşınız var. S harfi çıkmış. Ama şunu söylemek istiyorum. Ben sizin Haziran ayınızı çok bereketli görüyorum. Yani güzel gelişmeleriniz var. Karanlıktan önceki son artık düzlük diyebilirim. Yani etrafı güneş, şu an karanlığın içindesiniz. Son düzlüktesiniz. Güneş. Güneşi çok net görüyorum. Arkadaşlar Mayıs 3 diyorum. Hatta 3 rakamını çok net gördüm şimdi. Mayıs'ın 3'ünde çok güzel gelişmeler sizi bekliyor. Yani çok da uzakta sayılmaz. Sadece köprü kurmak zorunda kaldığınıza ya da kalmak zorunda kalacağınıza bir kendinizi alıştırın derim. Ya da böyle bir durum olduğunda
İki parçada alınacak, ikinci parçayla tamamı oluyor, bitiyor diye kendinizi rahatlatabilirsiniz. Fikir çatışmaları yaşadığınız bir kişiye karşı, hatta bu ikiye bölündüğünde biraz anladığım kadarıyla kaygılanacaksınız da, sanki böyle uykularınız kaçacak, eyvah olmayacak mı, ilkinde mi kalacak? Hayır diyor falınız. İkinciyi de çok da güzel bir şekilde alacaksın dedi aslında. Bakalım tabağımız bize neler söyleyecekmiş arkadaşlar. Şimdi onun da mesajını sizlere ileteceğim. Evet. Şimdi bir kere sevinç gözyaşınız var. Bazı şeyler ağırdan alıyor gibi. O kadar yorulmuşsunuz ki artık şey diyorsunuz. Yok ki sabrım. Hatta az önce söyledim ya, tek bir adım atacak daha takatim yoktu. Tam da öyle aslında. Yorulduğunuzu görüyorum arkadaşlar. Ama önünüzün aydınlık olduğunu ben şimdi sizlere göstererek anlatacağım. Fincan bana neler dediyse ben de size rehberlik ediyorum arkadaşlar. İnşallah güzel söylediklerim tabii ki de gerçekleşsin, çok isterim. Şimdi parça parça, zaten artık ahtapotluk da değil yani, parça parça bölünmüşsünüz. Gelecek güzel de kısmetleriniz var. Hane içi çok rahatlıyor her şeyden önce. Şimdi burada iki kişinin böyle dudak dudağı gibi görüyorum. Bu ciddi anlamda konuşma haliniz. İkinci bir seçeneğiniz çıkabilir yolla alakalı. Yol bağlantılı bir iş, firma, anlaşma olabilir. Ya da bir çalıştığınız noktada ek bir durum söz konusu, iki kişi karşılıklı konuşuyorsunuz ama sonunda zafer sizin gibi dimdik duruşunuz var. Hatta etrafınızdaki insanlar çok da konuşacaklar. Hani bazen şey olur ya böyle, torpilli mi ya bu, tepeden torpilli galiba falan. Oysa ki sadece işini iyi yaptığı için hakkıdır aslında. Ama işte insanların ağzı torba değil misali. Orada böyle bir kendinizi ispatladığınızı görüyorum. H harfi var ve A harfi var orada arkadaşlar. Bu gibi bir, yani sizde de olabilir tabii ki de bu harfler ama karşınızdaki insanda da mümkün. Konuşuyorsunuz ve önünüz çok aydınlık. Nazarınız ve konuşulmanız çok fazla olacak çünkü meyve veren ağaç taşlanır. Yani bu her zaman böyledir. Hatta bunu bazen konuşmalarımdan sonra yazıyorsunuz sizler de bana. O misal arkadaşlar, meyve veren ağaç her zaman taşlanıyor. Şimdi birlik beraberlikle alakalı aşk tarafına baktığım zaman hayatınızda kimse yok diyorsanız Haziran ayında girecek. Ama girecek olan kişinin şu an kafasında tamamen parasal iflas etmiştir. Ev alacaktır. Parasal maddiyat var. Şimdi evlisiniz. Arkadaşlar partnerinizin kafasında para var. Yani parasal mevzuları bir halledersek aslında çok da güzel aşkımızı yaşarız duruşunda duran bir erkek görüyorum. Ama aile tarafı birbirine bağlı, dudak dudağa öpüşen bir çift hali var. Hanenizin içi anne ve babanızın olduğu geniş hane olarak baktığımda gayet her şey yolunda gidiyor. Güzel başlangıçlarınız var arkadaşlar. Geride kalıyor sınavlarınız olarak görüyorum. Emek verdiğinizin her ama her alanda, emek verilen her alanda karşılığını görecek olduğunuz kısmetli bir döneminiz var. Şükrettiğinizi görüyorum çünkü. Hani geçti çok şükür. Yoruldum, çok çaba harcadım, emek sarf ettim ama karşılığını aldım dediğinizi görüyorum. En bereketli tarafınız çift tarafı. Aşkla alakalı.
Sonrasında işinizle ilgili çok ciddi gelişmeler var. Aslında ben bu fala baktığım zaman şey diyemiyorum ya, şu birinci iyi, bu ikinci iyi, şu da üçüncü iyi diyemiyorum. Hepsi birbirinden iyi gibi. Şimdi iş tarafına bakıyorum, yol gibi bir bağlantı çıkıyor. Gayet temiz sonuçlanıyor. Güzel bir başarı. Aile tarafı zaten çok açılıyor ve çok şükür dediğinizi görüyorum. Aşk tarafıyla alakalı o problem ne ise maddiyatla alakalı o problemin çözüldüğünü görüyorum. Özellikle Haziran, Temmuz ayı hele hele. Temmuz ayında o iflasla alakalı güzel gelişmeler yaşanır. Paranızı kaptırmışsınızdır, güzel. Kıtlık vardır, darboğaz vardır, yokluk vardır, belki maddi zorluk vardır ama Temmuz'da aşılıyor arkadaşlar, onu görüyorum yani. Benim görebildiklerim böyle. Aslında baktığım zaman güzel de bir falınız vardı. İnşallah güzel söyledim, her şeyde gerçekleşsin diyorum arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Zile basıp tümünü işaretlediğinizde gün içerisindeki videolarımdan da haberdar oluyor olacaksınız arkadaşlar. Buket Hanım, size nasıl ulaşım sağlayabiliriz diye soruyorsunuz. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından bana ulaşım sağlamanız mümkün. Aşağıda bir telefon linki paylaşıyorum ki numarayı sesli söyler misiniz dediğiniz için de genelde başında sonunda söylemeye çalışıyorum son videolarımda. 0533 031 0132 telefon numaralı hat üzerinden de bana ulaşım sağlamanız mümkün arkadaşlar. Ben her videomun sonunda kendi duygu ve düşüncelerime yer veriyorum. Çünkü buraları da dinlediğinizi çok iyi biliyorum. Buket Hanım çok pozitifsiniz diyorsunuz. Tüm pozitifliğimi sizlerden aldığımdan emin olun. Gerçekten iyi ki sizler de varsınız arkadaşlar. Öncelikle dinleyen, izleyen, takip eden, abone olan, destekleyen herkese çok teşekkür etmek istiyorum. Süreç itibariyle zor günler geçiriyoruz. Yani sürekli evde durmak 7'den 70'e hepimizi çok yordu ve üzüyor artık. İnşallah hep beraber atlatacağız. Umut dolu yarınlarımız olsun diyorum. Bugün bunları yaşayacağımızı bilemiyorduk. Yarın da ne yaşayacağımızı bilemiyoruz. O yüzden umudumuzu yarınlarımızdan, yani aslında en büyük gardımızı yarınlarımızdan düşürmeyelim arkadaşlar. Hep modunuzu, moralinizi, umudunuzu yüksek tutun diyorum. Bedduanın negatif enerjisinden korkarım. Yani o yüzden ilk gün itibariyle de benim sloganım gibi oldu. Allah herkesin gönlüne göre versin, kalbinin ekmeğini versin derim. Çünkü bir kalbe haset fesat girince orası arkadaşlar kurur, çorak olur. Ben her gönüle güzel yeşerecek, umut dolu güzel şeyler yeşerecek, temiz şeyler kalplerinde barındırsınlar ki karşılığında çok güzel alsınlar inşallah diyen biri olduğum için de bedduadan ziyade ilahi adalete bırakmayı tercih ederim. Hadsiz insanları hayatımdan çıkardım. Buradan da gelebilecek her türlü hadsizliğe kapalı olduğumu buradan da belirtmek isterim sizlere arkadaşlar. Bunun dışında ben zaten her videomun sonunda sanki size fal baktım ve karşılığında da sohbet ediyormuşuz gibi hissediyorum.
Gönlünüzün ekmeğini yemenizi temenni ediyorum. Sınavlarımızda umudunuzu yüksek tutmanızı temenni ediyorum. Yani su akacak ve yolunu bulacak. Sağlıklı kalmanızı temenni ediyorum arkadaşlar. Yani güzel şeyler yaşayalım istiyorum. Videomun sonuna geldim. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Başta sağlıklı kalın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.